Herkese myteam kariyerimizin yeni bir bölümünden daha merhaba. Bugün Imola'dayız. Kariyerimize dolu dizgin devam edeceğiz. Sıralama turları ile başlıyoruz.
We think we might see some rain. ETA.
İlk turumuza göre daha iyi bir dereceyle geliyoruz. İkinci sektöründe sonuna geldik. 1039 daha iyiyiz. De Vries'den. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. Bir saniyelik bir gelişimle geliyoruz. Çizgiyi geçtik, 10. sıra. Son anda yakıtımız da bitmeye başlamıştı. Tam zamanında geldik finish çizgisine. Ve seans sonunda 19 ve 20 oluyoruz. 1.3 saniye fark var. Çok büyük bir fark yememişiz ancak Q2'ye kalmamıza da yetmedi bu fark.
Hello there and welcome back to Imola, home circuit of the Scuderia Ferrari.
Önceden burada geçen seneki oyunda sprint yarış oluyordu.
We expect to see a lot of local supporters wearing red today, and they've all turned out for what we're expecting to be a sensational event here at the Emilia-Romagna Grand Prix.
Şu anda sprint yarışta değişti, burada yok artık. 63 turluk tek yarış olacak.
3.1 miles of track at Imola featuring 19 turns, 9 to the right and 10 to the left. Remember that Imola differs from most other Formula One tracks as it's taken anti-clockwise. Let's hope nobody forgets that today. The exit from turn 18 will probably be the setup for many of today's overtakes, leading as it does into the longest straight on the circuit and its only DRS zone. It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Grid'e göz atalım.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And the smooth operator Carlos Sainz completes the front row.
Verstappen polde, Sainz hemen yanında, Ferrari evinde.
Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Perez, Hamilton, Russell, Norris, Fernando Alonso, Ocon, Gasly, Stroll, Magnussen, Zhou, Oscar Piastri, Tsunoda, Hülkenberg, Albon, Bottas, the captain, Theo Pourchaire, De Vries, and Logan Sargeant.
Yine bir İtalya, San Marino İtalya, iç içe bir ülke. Ev sahibi sayılır. Norris 7, Alonso 8 başlıyor. Alpinler 9-10. Stroll, Magnussen, Zhou, Piastri, Tsunoda, Hülkenberg, Albon, Bottas, 19-20 biz varız. De Vries ve Sargeant 21 ve 22 olarak gridin en arkasından start alacaklar.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Also here, of course, is Anthony Davidson.
Aston Martin güvenlik aracı bu oyunda da devam ediyor.
Now, can I get your take on Max Verstappen? That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going into this weekend?
There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one.
The Formation Lap gets underway then, and it's going to be interesting today to see how the dry conditions could affect the lifespan of the tyres.
Formasyon turuna başlıyoruz.
So as all the cars take their positions on the grid, the teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race. But the question I'm asking is which teams have got it right, which ones have got it horribly wrong?
Araçlar griddeki yerlerine yerleşiyor. Heyecan fırtınası başlamak üzere. 5 kırmızı ışık söndü ve start verildi. İyi bir start aldık. Tsunoda ağır kalıyor. Bir sıra kazandık. Şimdi içeriden Albon'a bir atak. Piastri, Bottas. Hemen önümüzdeler. İki sıra kazançla ilk virajları atlattık. Şimdi Piastri ve Bottas var önümüzde. Bir tren grubu oluştu adeta önümüzde. Şimdi Piastri'ye içeriden güzel bir atak. Direniyor hala. Hemen yanımızda viraj öncesinde geç bir fren yaptık ve Piastri'yi de geçmeyi başardık. Tekrarına bakıyoruz. Pistin de dışına taşmışız biraz. Pistin en güzel virajı da burası.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
3 turluk fazla yakıtla yarışa çıktık. Bakalım yetecek mi? Pistin yapısı gereği yüksek downforce ile başladık yarışa. Yüksek downforce yapınca da yakıt sarfiyatı normal olarak artıyor.
Öndeki grubu yavaşlatan bir araç var orada. Stroll şu anda öndeki grubu yavaşlatıyor. Bu yarıştan sonra da Monaco'da olacağız. Monaco'da iddialı olduğumuz yerlerden biri.
Okay, DRS will be enabled this lap.
Ve 3. tura girerken DRS'ler de aktifleşti.
You can use it when you're within 1 second of the car ahead and in the...
Bottas'a çok yakınız şimdi. Geç bir fren. Harika bir geçiş ile Bottas'ı geride bıraktık. Tekrarına bakıyoruz. Helikopter kamerası. Stroll ve Hülkenberg var hemen önümüzde. Yine içeriden geç bir fren. Stroll'e bir atak yapıyoruz. Bakalım direnç gösterecek mi içeriden? Şu anda direniyor. Piastri'yi geçtiğimiz gibi onu da geride bıraktık. Şimdi Hülkenberg var önümüzde. Küçük de bir temas. Yine içeriden geç bir fren. Bir sıra daha kazandık. 13. sıra, 19. başladık. 13. kadar ilk 3 turda 4 turda yükseldik. Ve güvenlik aracı geliyor.
Okay, the safety car is out. Safety car is out.
Yarış dışı kalan bir araç gözükmüyor ancak
We need to form up at reduced pace. Keep a close eye on that delta time.
güvenlik aracı geldi.
Make sure to keep it positive. Okay, slow down. Slow.
Hemen medium'lara geçelim.
So box, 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 box.
Arkamızdaki sürücüler de geliyor.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Yarışın sonlarına doğru yağış beklentisi var.
You only have to stop once now. One stop left.
Bakalım gelecek mi? %55'lik bir yağış beklentisi vardı. Şimdi güvenlik aracı içeri girdi ve yeniden start verildi. Perez şimdi pite girmiş.
Green flag.
Geç kalmış. Pite girmek için oldukça geride kalacak ama iyi bir aracı var. Yükselebilir. Hülkenberg sıkıştırıyor arkada. Sargeant'a çok yakınız şimdi. İçeriden yine geç bir frenle. İkinci sektörün sonu, üçüncü sektörün başında geride bıraktık.
Good job. Nice overtake.
Yeniden geliyor, direniyor Sargeant. Dışarıdan gelmişti ancak yerimizi korumayı başardık. Şimdi takım arkadaşımız var önümüzde. 10. tura da giriyoruz. Takım arkadaşımıza çok yakınız. Bir atak da ona yapabiliriz. Yine geç bir fren. Temiz bir atakla bir sıra daha kazandık. Diğer araçlara nazaran şu anda daha taze lastiklerimiz var.
My concerns at the moment, just focus on the driving.
Şimdi Albon'a çok yakınız. Aynı yerde bu sefer içeride kaldı Albon. Dışarıdan gelerek geçiyoruz. Albon'u da geride bıraktık. Everis var önümüzde. DRS ile yaklaşıyoruz.
Okay, so we're leading our teammate by 3.3 seconds.
Bizi biraz sıkıştırsa da geride bıraktık. AlphaTauri'ye tekrarına bakıyoruz. AlphaTauri'yi burada geride bıraktık. Start finish düzlüğünde DRS ile geçtik. Stroll şimdi çok yakın. DRS ile geliyor. Biz de onu biraz sıkıştırdık ancak geçti. Bakalım düzlük sonunda yerimizi koruyabilecek miyiz? Geç bir fren dışarıdan.
Okay, we've lost the position. Try to keep focus.
Yerimizi korumayı başardık. Lance Stroll'e karşı. Aston Martin'in oyundaki performansı gerçeği pek yansıtmıyor.
Bottas pitte, Ocon pitte, Verstappen, Alonso. Birçok isim pitte, ilk ona girdik. Takım arkadaşımız da arkada pit alanında.
Theo's coming in for his stop.
Tsunoda ve Piastri'ye yine yakınız. Şimdi Tsunoda'ya yine geç bir fren. Lastik lastiğe sürterek geride bıraktık. Güzel bir ataktı. Gasly'yi şimdi geçtik pit alanında. Piastri DRS'siz yaklaşıyoruz.
Gap to your teammate.
20. tura geldik. Yine geç bir fren. Av yerimiz oldu burası resmen. 7. sıraya kadar çıktık şu anda. Magnussen ve Zhou pitteler. İkisini de geride bıraktık. 5. sıra. Mercedesler var önümüzde. Hamilton ve Leclerc içeride.
Hamilton is stopping now.
Russell'la bir sonraki tur girebilir. Russell ve Sainz var şu an önümüzde. Bizim de lastiklerimiz yıpranıyor. Russell, Sainz içeride. Çıkışa doğru ilerliyorlar.
The Ferrari driver's just completed a pass to the lead of the race.
Rahat bir şekilde şimdilik geride bıraktık. Perez de bizimle birlikte yükseldi. Stroll yumuşak hamurlarla daha fazla gidemeyebilir. Şimdi Leclerc geldi. Pit stop sonrası taze lastikleriyle geride bıraktı bizi.
Come on, you can win that place back.
So box, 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 box.
This lap. Pit this lap.
25. tura doğru ilerlerken artık lastiklerimiz öldü. Araç lastikleri resmen yiyor. Yeniden pit alanına geliyoruz.
Okay, go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate.
Yeniden medium'ları taktık.
Looks like a nice stop time.
Yağış periyodu başlayana kadar bu lastiklerle idare edeceğiz.
We're happy with that one.
Tüm gridde de neredeyse geçildik.
That was our last stop.
19.
No more scheduled pit stops.
sıra 21 olduk.
Let's go.
Sargeant da oldukça geride zaten. Şimdi yeniden bir tırmanış mücadelesi vereceğiz. Bakalım kaça kadar yükseleceğiz. Tsunoda var yeniden önümüzde. Onun önünde de takım arkadaşımız derken Tsunoda'yı geride bırakıyoruz.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Start finish düzlüğünde Pourchaire DRS ile atak yapabiliriz. Virajlarda oldukça güzel zaman kazanıyoruz ancak düzlüklerde yüksek downforce ile zaman kaybedebiliyoruz. Hızla yaklaşıyoruz takım arkadaşımıza. DRS ile 331 kilometreye kadar çıktı araç. Takım arkadaşımızı da güzel bir mücadeleyle geride bıraktık. Tekrarına bakıyoruz. Perez de pite girdi. Yumuşak lastikleri vardı. Tekrardan yumuşak lastik takmış. İlginç bir tercih. Rahat bir şekilde zorlanmadan geçti bizi.
Okay, gap to the car ahead is 5.6 seconds.
Bottas, Albon, Norris pitteler. Albon'u geçtik.
Okay, Teo's in the pits.
Bottas'ı da geçtik.
Teo in the pits.
Norris'e yetişemedik. Norris önümüzde kaldı. Pit stop çıkışında pistinde dışına taşıyoruz orada ama toparladık. Ve 35. turda yağmur yüzünü göstermeye başladı.
Keep managing your tyres. Manage your tyres.
Ancak lastik değiştirecek kadar bir ıslaklık yok şu anda. Bakalım ilerleyen turlarda neler olacak. Bottas rahat bir şekilde geride bıraktı bizi. Ve Zhou Intermediate'lara geçen ilk sürücü oluyor. Demek ki biz de geçebiliriz. 6-7 turdur. Kuru zemin lastikleriyle idare ediyorduk ve 42. turun sonunda Intermediate'lara geçeceğiz. Piastri de geçti ön tarafta.
Okay, mate, That's it. Go, go, go. That was a fantastic stop. Faster than we were expecting. Theo's coming in for his stop now.
18. olarak yeniden dönüyoruz piste. Son 20 tur. Albon pite girdi. Onu da geride bırakacağız. 17. sıra. Ve Sargeant.
Some information on Sargeant. They're retiring from the race.
Yarış dışı sanal güvenlik aracı geliyor.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk.
Williams'ın yarış dışı kalmasıyla.
Maintain your pace until we get the green flags. VSC ending. Wait for the greens.
Şimdi sanal güvenlik aracı içeri girdi.
Okay, so we're leading our teammate by 40.4 seconds.
Daha doğrusu süresi bitti. Ocon pitteydi o arada. Ocon'u da geçtik. 16.lığa yükseldik. Ocon şimdi taze lastikleriyle hızlı bir şekilde geliyor.
We anticipate.
İçeriden bir atak yaptı. Zorlanmadan geride bıraktı bizi. Yağışta sürüş yapmak eski oyuna göre oldukça keyifli. Yol tutuş daha güzel. 57. turdayız. De Vries'le Gasly ön tarafta bir çekişme halindeler ve yaklaştık. Artık puan mücadelesi veremiyoruz yarışta. Liderliğe kadar çıkmıştık oysa. De Vries içeriği kapattı ancak yine de geçmeyi başarıyoruz. Puan mücadelesi veremesek de bol ataklı, bol geçişli yarış oldu.
Okay, good work. Great pass.
Eğlenceli bir yarış oldu. Mavi bayraklar da sallanıyor. Pierre Gasly şimdi ön tarafta.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Ona da içeriden aynı yerde güzel bir atak. Geride bırakıyoruz. Yarım turluk ekstra yakıtımız kaldı. Neredeyse. Ve Leclerc geliyor. Yarış lideri geçti bizi. Tur bindirdi. Böylece yakıt sıkıntımız da kalmadı. Yetecek mi yetmeyecek mi diye bir tur daha erken bitireceğiz yarışı. Ucu ucuna belki yeterdi ancak Şimdi son turdayız. Hatta son sektördeyiz. İkinci ve üçüncü sürücüler de bizi geride bıraktı. Damalı bayrağa doğru ilerliyoruz.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Bu yarışı da 15. olarak noktalayacağız. Leclerc şimdi çizgiyi geçti, kazanıyor ve biz de geçiyoruz. 15. olarak yarışı noktaladık.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Stroll günün sürücüsü seçilmiş. Acaba ne yaptı?
And that's it then for the Emilia-Romagna Grand Prix. And what a sensational victory they've managed to pull off here. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think?
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today.
Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Ferrari evinde kazanıyor. Çifte podyum yapmış 1 ve 3 olarak. Hamilton ise ikinci cepte, ikinci sırada tamamlıyor yarışı. Red Bull'lar kayıplarda bugün.
The championship standings. Some amazing talent out on the track today. But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Verstappen 5. bitirmiş yarışı. Perez 13.
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world.
sırada, puan dahi alamamış. Magnussen Haas adına puan alıyor.
He was definitely my driver of choice.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Guan Yu Zhou puan aldı. Alfa Romeo'dan Lando Norris de almış puan.
Ferrari continue to extend the gap at the top of the table. Another team that will be satisfied with this Grand Prix is Alfa Romeo, whose good result moves them further up the championship.
19. başladığımız yarışı 15. olarak noktaladık.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
100 puanla lider şu anda.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Carlos Sainz'de ikinci sırada 5 puan fark var 95 puanla. Verstappen 10 puan geride. Rekabet had safhada 9 puanla 9. sıradayız şu anda. Haas puan alarak önümüzde bayağı. 2 güncelleme gelmedi şu anda. 3 güncellemenin ikisi gelmedi.
Artık bir sonraki yarış olan Monaco Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
I know we were expecting some new developments to